Out of Sight. Atmosferik korkuyu Türkçe dil desteği yok, olsun. Umarım dili ağır değildir. İngilizce seçeceğiz. Brightness'ı şimdilik arttırıyorum. Ayarlara bakalım. Epic ayarlardayız. Daha yüksek yoksa. Sinematik varmış, okey. Efektler, Global Illumination. Bunları kapatalım mı? Bunlara gerek yok. Kapatma yokmuş zaten. Efektler. Efekt dediği ne efekti ama? Kalsın. Depth of Field'ı kapat. Unlimited FPS olsun. Tamam, budur. Gameplay kısmında otomatik kamera tracking ne? Kamera animasyonuna gerek var mı ona? Sinematik kamera swaying. Tamam, şunu bir kapat. Tutorial prompt. Bu tutorial promptlar açık kalsın. İşimize yarayabilir. Tamam. Saat Teddy şu oyuncak ayının sayesinde göreceğiz. Kör bir kız oynuyoruz. Sesler şimdilik kalsın. İyi gibi. Subtitles'larımız, altyazılarımız açık. Okey ya, budur. Tamam, play.
Good night, Sophie.
İyi geceler Sophie.
Teddy, I'm scared.
Teddy, korkuyorum.
I've been here for so long, and I don't want to be here anymore.
Burada çok uzun zaman olmaktan. Artık burada olmak istemiyorum.
Wait, what's happening?
Bekle, ne oluyor?
Teddy,
Teddy?
can you see me?
Beni görebiliyor musun?
You can see.
Beni görebiliyorsun.
This is our chance.
Bu bizim şansımız.
We need to get out of here.
Buradan gitmemiz lazım. Evet, seslendirme iyi gibi. Droplanma.
You can be our eyes, and I'll get us out.
Sen benim gözlerim ol. Biz de buradan çıkalım. Bir dakika, sesler çok fazla bu arada. Sesler çok fazla dostlar. Diyaloglar kalsın şöyle. Bunlar da 7'de kalsın. Şunu da 7 yapalım. Tamam. Oyuncak ayımız bizim gözlerimiz. Biz kör, neden kör bir kız oynuyoruz bilmiyorum. Biz de yetimhane gibi bir yerdeyiz galiba. Olmak istemediğimiz bir yerdeyiz. Sens ayarı yok mu bir de ya? Sensim de hızlı. Son olarak bir de onu ayarlayalım. Şöyle düşürelim. Bence ay resetleme. Tamam. Tamam, okey. Okey. Nasıl bir zıplama lan bu? Space'e basılı tutunca zıplıyor ha karakter. Aa, uçuyorum lan. Aa. Ha, uçmuyorum. Teddy'yi havaya kaldırıyor eliyle. Aa, okey. Brightness iyi sanırım. Ayaklarımız var mı? Var. Unreal oyun ha. Koşma yok.
I'll have to place you down.
Seni yere bırakacağım diyor. Niye?
Ha, blanket'in yanına yaklaştığın zaman bırakabilirsin diyor. Şunun gibi.
There, where you're comfortable.
Tamam. Oha, platforma dönüşüyor. Ammarcığım hoş geldin. Alalım tekrar kendimizi, gözümüzü. <laughs> Oğlum ne güzel olmuş lan.
I haven't seen anything for such a long time.
Hiçbir şey görmüyorum. Uzun zamandır hiçbir şey görmüyorum. AS. Güzel düşünülmüş ha.
How can you see for me, Teddy?
Beni nasıl görebiliyorsun ki diye sorgulandık.
What is this?
Bu da ne? Oyuncak. Al. Alamıyor muyum? Oğlum alamıyorsam niye o zaman? Bir şey oldu demin bak, kırmızı kırmızı. Heh. Kesin kızın gözleri ne oyup ayıya takmışlar. Oy. Yeni başladık. Şimdi başladık.
Yeni mi başladın T?
Are you a miracle?
Sen mucize misin? Ama konuşmuyor. Okey. Tamam. Çok güzel düşünülmüş lan. Benim hoşuma gitti. Şimdiden gitti hoşuma yani. Ama birazcık zeka istiyor oyun gibi. Korku mu bu? Güya. Güya korku.
Was it always this dark in here?
Burası hep böyle karanlık mıydı? Oğlum konuşmuyor işte. Niye soru soruyorsun sürekli?
Can you see a good place for you to sit?
Oturacak güzel bir yer görebiliyor musun? Görebiliyorum, şurası. Değilmiş. Ha, şurasıymış. O zaman ben şu sandalyeye çıkacağım. Oradan buraya çıkacağım. Ay am. Sonra şunu ittireceğim.
I can push it down.
Bunu Aynen öyle. Easy.
That was a bit loud.
Bu biraz gürültülüydü diyor.
Easiest game of my life bu arada. Ben hayatımda ondan daha kolay bir oyun oynamadım.
I need my hands.
Ellerim lazım bana diyor. O zaman bu ayıyı nereye koyabilirim? Ha, o zaman tekrar buraya koyacağım. Yo yo yo, oraya çıkmana gerek yok kızım. Şuradan lan çekeceğim mi geri? Ne yapacağım bunu? Okey, tamam. Al beni. Tamam. Bu oyun güzel bir oyuna benziyor bu arada. Biraz Little Nightmares'ın full versiyonu gibi. FPS versiyonu gibi. Buraya girmemize izin yokmuş. Nereden biliyorsun? Oğlum biri daha var ha. Duyuyor musun bunu? Duyuyorum. Oo. Little Nightmares'ın FPS versiyonu gibi lan bu. O kadın kimdi acaba? Neyse. Amına kodum faresi. Şimdi bir dakika, şuradan bir gideyim önce. Mırıldanıyor piç. Ha, buraya gidemiyorum. Tamam, bu kapılar açılmıyor. Ellerimiz doluyken bir şey yapamıyoruz Teddy Bear tutarken. Tamam, şu farenin gittiği yerden mi gidelim? Koşma yok oyunda ya.
I hope she doesn't find us here.
Umarım bizi burada bulmaz.
I can lift you up.
Şuraya koyalım. Şunu bir dakika şimdi beynimizi kullanmamız lazım. Diğer tarafta da görebiliyor muyum? Görebiliyorum galiba. Ha, bir dakika, şunu ittirebiliyor muyum? O zaman şöyle yapacağız. Bunu sandalyenin oraya çekeceğim. Sandalyeden de oraya çıkacağım. Çekmece şimdi ben onu denedim de. Bu ittirmeli şey. Şimdi buradan çıkacağım. Anladım. Böyleli.
İttireceğim bunu, kapağını kapatacağım.
What? Is that you, Clayton?
Sen miydin Clayton?
We have to be quiet, Teddy.
Sessiz olmamız lazım Teddy. If you make too much noise, eğer çok fazla ses yaparsan beni görürlermiş, yakalarlarmış. Teddy bir şeyin ölümüne, bir oyuncağın ölümünü şahit olduğu zaman ekran bir değişti. Hiding spot var mı acaba? Biraz da sessiz de oynamak lazım oyunu. Tamam. Şuradan çıkabilirim. Güzele benziyor oyun. Sen kimsin ya? Sakin ol kızım.
Soon, soon, soon.
Yakında. Ne yakında orospu çocuğu? Ha yakında ananı sikeceğim. Onu biliyoruz. O cepte zaten. Ha Özel hoş geldin bu arada. Elimizdekiler ne pompon kız mıyız? O, körüz oğlum. Kör bir kız oynuyoruz. Elimizdeki oyuncak ayı oyuncak ayı sayesinde görebiliyoruz. Şimdi anlayacağım bak. Bir şekilde oyuncak ayının gözleri bizim görmemize sebep oluyor. Tamam.
How do we get to the other room?
Diğer odaya nasıl geçebilirim? Oğlum sesler çok kaliteli ha bu arada. Şurada bir olay var. Evet bak bu çekmece var. Bu çekmeceyi açacağım. Bunun için Teddy Bear'ı bir yere koymam lazım benim. Şuraya mesela. Bak böyle. Şimdi bunu çekersem. Tamam. Şimdi çıkarsın üstüne. Tamam easy. Puzzle'ları kolay güzel. Başım. Çık şuraya. Tamam. Şimdi Teddy'yi alalım. Hah. Tamam şimdi devam. Şunu ittirmem gerekiyor muydu acaba? Kesin gerekiyordu ya. Ay gerekiyor valla. Şu oyuncak ayılardan bizim %52'lik kesime. <laughs> Tamam. Kızım sen git bakayım.
Tamam. Düşmezsin oradan. Güzel. Şunu ittireceğiz. Ses yapmaz umarım. Kalk ayağa. Heh. İttir. Oğlum sessiz ol ya. Bir şey yok, bir şey yok. Oğlum ileride bir şey var la. Tamam şimdi geçebilirim. Sedye ya bu. Biz nasıl bir yerdeyiz ya? Ya çok küçük olduğumuz için büyük geliyor her yer bize ya da burası devasa bir yer. Platform oyunu gibi. Kafesler var lan. İnsan mı koyuyorlar oraya?
What is this place?
Bu yerde ne böyle? Aynı şeyi sorguladık demin. Küçük kör bir kızla şu anda aynı şeyleri düşünüyorum. Zekamız şu anda onunla aynı.
The window.
Pencere.
Can we get out there?
Bu pencereden gidebilir miyiz? Deneyelim. Oo.
You're not allowed to leave. Oh, Sophie! Clayton! Sophie is out of her room! Bring her to me!
Sofya odasından çıkmış. Onu bana getir.
Now!
Hemen.
Yes, milady.
Tabii ki de Lady'm.
I'll bring her to your ritual.
Senin ritüelin için onu getireceğim diyor. Allah Allah. Oğlum ne çabuk bitti ya.
Are you okay, Teddy?
İyi misin dedi. Oğlum. Biraz oynasaydık ya. Ben bu oyuna bakarım bu arada. Dostlar bu şekildeydi. Biraz erken bitti. 15 dakikalık bir gameplay sunmuşlar ama fena değil. Demek ki bizim gibi kızları ya da çocukları diyelim ya bir şekilde köle diyorlar hikayesinde. Bir amaç için, ritüel için. Çünkü senin ritüelin için o kızı tekrar getireceğim sana dedi. Bir tane lady var. O lady'nin de hizmetçisi var. Bizi kovalayan hizmetçiydi. Evet biraz daha keşke bir şeyler anlatsaydı ama en azından hikaye konusunda ipucu verecek şeyleri söyledi sözlü olarak. Bu da iyi, bu da bir şey yani bir fikir sahibi olduk en azından. Ben okey, ben oynanış açısından, görsel kalite açısından, atmosfer açısından ve sesler açısından oldukça başarılı buldum. Bakmaya değer bir oyun olduğunu düşünüyorum açıkçası. Evet, bakmaya değer bir oyun olduğunu düşünüyorum. Buna bakarız ya. Neyse, demo bu şekildeydi, inceleme bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Sizin de benim kaçırdığım, söylemeyi unuttuğum veya atladığım bir nokta, bir konu varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Başka oyunlarda görüşene kadar kendinize iyi bakın.